بنت صغيرة فلسطينية لسه بعمر الورد، قلبي طيب وصافي النية ولا عم بأذي حد. بنت صغيرة فلسطينية لسه بعمر الورد.
Herkese merhaba arkadaşlar. Geçenki videomu bazı kişiler beğenmiş. Ben de bunun için bir tane daha video gelsin dedim. Ekkök konusundan çekmiştim. Şimdi de 5. sınıf Fen Bilimleri biyoçeşitlilik konusundan güzel bir konu anlatımı videosu ve soru çözümleri yapacağım. Hemen başlayalım istiyorsanız. Konumuz arkadaşlar biyoçeşitlilik. Biyoçeşitlilik nedir? Bir bölgede yaşayan canlı türlerinin sayı ve çeşitçe zenginliğine biyoçeşitlilik denir. Hemen aşağıya bakalım. Biyoçeşitlilik ekosistemin işleyişini kolaylaştırır. Biyoçeşitlilik doğal zenginliktir. Biyoçeşitliliğin fazla olması tarım ve sanayi alanına katkı sağlar. Biyoçeşitlilik doğa turizmine katkı sağlar. Evet arkadaşlar, mesela ne diyelim? Bizim ülkemizde mesela farklı kuş türleri vardır ve turistler bunlara bakmak için gelir. Bu yüzden biyoçeşitlilik doğa turizmine katkı sağlar. Biyolojik çeşitlilik ile ekosistemler dengede kalır. Ekosistemler biyoçeşitlilikle dengede kalırlar arkadaşlar. Hem de çok faydalıdır biyoçeşitlilik. Biyoçeşitlilik sağlığımızı destekler. Evet. Ülkemiz biyoçeşitlilik yönünden çok zengindir arkadaşlar. B bölümüne bakalım. Biyoçeşitliliğe etki eden faktörler. İklim. Bitki ve hayvanlar her iklimde yaşayamaz. Yeryüzü şekilleri arazide, dağ, ova, vadi gibi yeryüzü şekilleri biyolojik çeşitliliğe neden olur. Coğrafi konum. Bulunan yerin dünya üzerindeki coğrafi konumu da önemlidir. Toprağın yapısı, toprakta bulunan mineraller biyolojik çeşitliliğini etkiler. Bunlar da biyoçeşitliliğe etki eden faktörlerimizdir. Biyoçeşitliliğin etkilediği alanlara gelelim. Tarım. Tarıma neden katkı sağlar, etkiler? Beslenme sorunlarını çözer arkadaşlar. Farklı ürünler elde edilir. Mesela Biyoçeşitlilik deyince aklımıza hayvanlar gelir, canlılar gelir. Canlıların içinde hayvanlar olduğu için mesela arı. Arı bir poleni çiçekten alıp diğer bir çiçeğe götürmeseydi orada farklı tomurcukta çiçekler açılamayacaktı. Bu yüzden tarıma böyle katkı sağlıyor. Tıp ve arkadaşlar dilim dönmüyor. Eczacılık bitkisel ürünler ile yani ilaçlar üretilir. Nasıl ilaçlar üretilir? Mesela farklı ot ve bitkilerden. Ne diyelim? Bir ot diyelim. Mesela pancar otu. Bunu mesela bir hastalığa şifa olarak üretebilirler. İçine başka şifalı bitkiler katarlar. Başka balla karıştırırlar. Üretirler yani bitkisel ürünler. Ormancılığa da kağıt, kauçuk, kereste üretimi sağlanır. Arkadaşlar ağaç da bir bitki olduğu için o da canlı grubuna girer. Bu yüzden ormancılıkta kağıdı ağaçtan yapıldığını biliyorsunuz. Ağaç sayesinde de ormancılığa etki verir biyoçeşitlilik. Balıkçılık, denizlerde elde edeceğimiz ürünler besin olarak tüketilir. Mesela bize katkı olarak biyoçeşitlilik balıklar. Mesela balıklar denizde balıkçılar onu tutup bize getiriyorlar. Bize de katkı sağlıyor. Nasıl katkı sağlıyor? Hem balıkçılara hem bize. Balıkçılara ekonomik olarak katkı sağlıyor. Bize yemek olarak, besin olarak katkı sağlıyor. Bu yüzden balıkçılıkta da önemli biyoçeşitlilik. Hayvancılık, et, süt ve hayvansal ürünlerden elde edilen canlıların içinde arkadaşlar hayvan da var demiştim. Bu yüzden hayvanları etini, sütünü besleyip alınca onlar da bize yine besin olarak katkı sağlıyor. Endüstri olarak çeşitli sanayi ürünlerinin elde edilmesi için gerekli ham maddelerin ihtiyacını sağlar. Biyoçeşitliliği tehdit eden faktörleri hemen okuyayım. Hızlıca geçelim bunu. Bu sınavda çıkacak bir şey değil.
Aşırı nüfus artışı, çevre kirliliği, çayır, mera ve otlak alanların aşırı otlatması, erozyonla toprağın yok olması, tarımda zirai ilaç kullanımı, sulak alanların kurutulması, doğal afetler, ormanların tahrip edilmesi, orman yangınları, küresel ısınma sonucu olan iklim değişiklikleri, kaçak ve aşırı avlanma, turizm faaliyetlerinin artması, ev ve sanayi atıkları, maden ocakları doğayı tahrip etmesi, nükleer patlamaları, asit yağmurları, GDO yani genetiği değiştirilmiş organizmalar biyoçeşitliliği tehdit ediyormuş. Not olarak da bir küçük bir bilgi verelim. Canlıların nesillerinin tükenmesi biyolojik çeşitliliğin azalmasına neden olur. Bu da notumuz. Arkadaşlar nesli tükenen ya da tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlıları şimdi size açıklayacağım. Nesli tükenen canlılar doğal afet, çeşitli insan faaliyetleri, salgın hastalıklar, iklim değişiklikleri ve bazı çevresel sorunlar sonucu nesli tamamen yok olan canlılardır. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılar sayıca azalmış fakat yok olmamıştır. <clears throat> Ülkemizde nesli tükenen hayvanları şimdi söyleyelim. Kelaynak birinci olarak yıllar önce kelaynağın nesli tükendi. Akdeniz fokunun da öyle. Yaban kedisi, ceylan, sülün, karette karette, yaban koyunu, alageyik, bozayı, tepeli pelikan. Burada da bir karette karettemiz var. Altında da kelaynak. Ülkemizde nesli tükenmiş olan hayvanlar Asya aslanı, Asya fili, Anadolu parsı, kunduz, Anadolu leoparı, Mersin balığı, yakalı toy kuşu, Kafkas öküzü, yılan boyun, orman horozu. Bunlar da nesli tükenmiş olan hayvanlardandır. Anadolu parsının resmini de koydum arkadaşlar. Anadolu parsı gördüğünüz gibi çok büyük bir şey, yaşasaydı zaten pek saldırgan olmadığını düşünmüyorum. Saldırgan bence. Ülkemizde nesli tükenmekte olan bitkiler. Kardelen, sıkı lemen, göl soğanı, ters lale, orkide, salep, nergis, çiğdem, süsen, kar çiçeği. Dünyada nesli tükenmekte olan hayvanlar. Arkadaşlar biz daha demin ülkemizde nesli tükenen canlılar saydık. Şimdi de dünyada hiç olmayan Yani 2-3 tane kalmış. Sayılacak kadar olmayan hayvanlar. Panda, kutup ayısı, penguen, kısa gagalı yunus. Dünyada nesli tükenen hayvanlar dinozor, moa, mamut, dodo kuşu. Arkadaşlar bu dodo kuşu gördüğünüz gibi. Tazmanya kaplanı, Tazmanya kurdu, Hazar kaplanı, çizgili sırtlan, piranya yaban keçisi. Dodo kuşu gördüğünüz gibi yavru ama bu. Not: Ülkemizde nesli tükenen hayvanların bir kısmı dünyada nesli devam etmektedir. Kunduz ülkemizde nesli tükenmiştir. Fakat dünyada devam etmektedir. Başka ülkelerde mesela Almanya'da, Afrika'da hala var demek ki kunduz. Ülkemizin biyoçeşitliliği bitkiler olarak acur, çitlenbik, iğde, göleviz, ahlat, alıç, delice, idris, ergen, melengiç, muşmula, hünap, taflan, kocayemiş, yaban mersini, üvez, yonca, mürdümük. Hayvanlar Van kedisi, Ankara kedisi, Denizli horozu, Ankara tavşanı, kangal köpeği, Türk tazısı. Ülkemizde endemik tür bakımından çok zengindir. Ülkemizde 500'den fazla özel yaşam alanı vardır. 10.000'den fazla bitki, 400'den fazla kuş, 500'den fazla balık, 100.000'den fazla omurgasız hayvan bulunmaktadır. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Size bir görsel de ayarladım bununla ilgili. Hemen göstereyim. Ekran görüntülerine gidelim. Arkadaşlar mesela nesli tamamen tükenmiş hayvanları da ayarladım. Orada pek bilgi vermemiş. Anadolu leoparı, Asya fili, kunduz, Kafkas bizonu, orman horozu, yılan boyun, Asya aslanı, Asya çitası, Hazar kaplanı, hubara kuşu. Arkadaşlar aslan var diyebilirsiniz ama aslanın farklı türleri olduğu için Asya aslanı nesli tükenmiş. Başka aslanlar yaşıyor olabilir. Arkadaşlar burada son buldu videomuz. Lütfen like atın. Like'larınızı bekliyorum. Diğer videolarda görüşürüz.